Dördüncü hafta maçları Sompo Sigorta ve Smart Güneş Teknolojileri maçıyla devam ediyor. Ee, yanımızda Sompo Sigorta'dan Sedat Bey var. Sedat Bey, hoş geldiniz. Ee, grup liderliği niteliğinde bir maç. Ee, maçı nasıl yorumluyorsunuz?
Ee, iyi hazırlandık. Ee, dediğiniz gibi şu anda grubun iki tane e, iki, iki maç kazanan e, altı puanlı takımlarından ikisiyiz. E, liderlik maçı için çıkacağız. E, iyi hazırlandık. İki takıma da başarılar diliyorum. E, sportmence güzel bir maç olsun.
Aslında geçtiğimiz dönemde katıldığınız turnuvalarda da baktığımızda çok etkili oynayan, çok ileride ofansif oynamayı seven bir ekipsiniz. Ee, bu turnuvadaki performansı nasıl değerlendiriyorsunuz? Şu anda dediğiniz gibi ikide iki ilerliyorsunuz yolunuzda.
Evet, biraz tutuk başladık turnuvaya ama hani iki, iki maçta da puanlarımızı aldık. Ee, arkadaş, arkadaşlık olarak birbirimizi senelerde tanıyoruz. İyi bir ekibiz. Ee, iyi ekibi de maç maç bakıp bundan sonraki sürecimize o şekilde ilerleyeceğiz.
Az sonra Sompo Sigorta ve Smart Güneş Teknoloji takımına karşı karşıya gelecek. Yanımızda Smart Güneş Teknolojilerinden Mehmet Bey ve Tuğrul Bey var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Ee, lider niteliğinde bir maç e, izleyeceğiz az sonra. Takımımız hakkındaki düşünce ve maç hakkındaki düşünceyi ben rica ediyorum sizden.
Çok teşekkür ederim. Ee, dediğiniz gibi rakibimiz e, grubumuzun güçlü bir takımı. E, maçlarını izledik, analizlerimizi yaptık. Biz de kendi e, çalışmalarımızı bu yönde e, yapmaya çalıştık. Rakibimize başarılar diliyorum. E, kazasız, sakatlıksız bir maç olmasını dilerim. E, iyi olanın kazanmasını temenni ederim. E, bunun dışında değinmek istediğim bir konu var. Biliyorsunuz yarın Anneler Günü. Buradan kendi annem başta olmak üzere bütün annelerimizin Anneler Günü kutlamak isterim. Sizlere de çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz. Tuğrul Bey, e, geçtiğimiz sene aslında son anda e, gruptan çıkan bir son, Smart Güneş Teknoloji vardı. Bu sene baktığımızda aslında işin şansa bırakmayan, kendi e, emin adımlarla ilerleyen bir Smart Güneş var. Geçtiğimiz sene bu sene arasındaki farkı sizden ben rica ediyorum.
Merhabalar. E, malumunuz bu turnuvanın gediklilerinden bir, biriyiz bir ekip olarak da. E, geçen turnuva bir şanssızlık olarak başladık. Fakat e, bu turnuva hem tecrübemizi ortaya koyarak hem de e, oyuncularımızda e, antrenmanlarla bol bol antrenman yaparaktan daha verimli, daha en azından e, hücuma yönelik bir takım oluşturduk. E, ben de e, öncelikli olarak hem bu maçta hem de turnuva genelinde sakatsızlık bir e, turnuva olmasını dilerim. Yakın bir zamanda Allah kısmet ederse eşim de doğum yapacak. Ben de başta eşim, annem olmak üzere bütün annelerimizin anneler gününü kutlarım. Ee, onun dışında tekrardan e, sakatsız bir turnuva geçirme dileğiyle bu kadar.
Biz de Allah analı babalı büyütsün diyoruz. Spor Plan ailesi olarak, kurumsallig ailesi olarak teşekkür ederiz. Bol şans sizlere.
Bizler de teşekkür ederiz. Kolay gelsin.